Ve değerli konuklarımız çiftimizin nikah törenine hoş geldiniz diyor. Onlar için sizlerden güçlü bir alkış rica ediyorum. Evet. Şimdi içeriye girerken aşağıdan geliyordum. Beni hatırladınız mı dedi damat bey. Baktım yok dedim, hatırlayamadım. Hani dedi Dragos'ta dedi nikah etmiş abinin kolunda çıkar. Tamam dedim, hatırladım. Hemen sordum arkadaşlara. Kaşenizi vurdunuz mu dedim, vurmadı. Ben giriyorum o nikaha dedim. Evet, güzel bir anı oldu benim için. Güzel bir hatıra oldu. Evet. Hazır mıyız? Peki.
Değiliz. Biraz da
Gelin hanım, adınız, soyadınız?
Aysun As.
Baba adınız?
Hüseyin Nuri.
Anne adınız?
Melida.
Doğum yeriniz?
Bursa.
Teşekkür ediyorum. Damat bey, adınız, soyadınız?
Oğuzhan Çetin.
Baba adınız?
Mehmet.
Anne adınız?
Güler.
Doğum yeriniz?
İstanbul.
Teşekkür ediyorum ve her ikisi için bir kez daha alkış rica ediyorum. Evet, gelin hanıma da toprak sayılırız yani, yakın. Ben Yalovalıyım. Evet, siz de Bursalısınız herhalde. Burada öyle gözüküyor. Çok güzel. Evlenmek üzere Maltepe Belediyesi evlendirme memurumuza beyanda bulundunuz. Yapılan incelemede evlenmenize mani bir hal olmadığını gördük. Bu istek ve dileğinizi bir kez daha sayın tanıkların, şahsımın ve çok değerli konuklarımızın önünde sözlü olarak beyan etmenizi sizlerden rica ediyorum.
sağa sola bakıyor oğlum.
Hazır mıyız?
Daha dağılmış. Dağıldı yani belliydi dağıldı.
Ne düşünüyordu acaba? Çok merak ettim, sizler de merak ediyor musunuz? Evet. Oğuzhan'cığım. <laughs> Ne geçiyordu aklından? Bizimle paylaş.
Ne derim onu düşünüyorum.
Ne kadar güzel, ne kadar hoş bir hanım var yanımda diyordun değil mi? Değil mi? Evet. Hanginize sorayım soruyu önce? Sen fazla derinlere dalmadan senden başlayalım gibi geliyor bana.
Konudan uzaklaşmadan.
Sayın Oğuzhan Çetin, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzu ve iraden ile Sayın Aysun As hanımefendi'yi inşallah ömür boyu olmak üzere eşliğe kabul ediyor musun?
Baksana gözü orada kapıda yapıyor.
Evet.
Önce babana sorayım mı? Önce babana sorayım mı? İşte yani hani daldı ya işte fazla dalmadan <laughs> sana sorayım dedi.
Evet, Sayın Aysun As, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzu ve isteğin ile Sayın Oğuzhan Çetin Beyefendi'yi inşallah ömür boyu olmak üzere eşliğe kabul ediyor musun?
Evet.
Aha bastı.
O değil diyor. Nereye basıyorsun? Oğuzhan ayak iptal herhalde. Evet sayın tanıklarımız, çiftimizden cevapları aldık. Hep birlikte duyduk. Nikah akdine tanıklık ediyor musunuz Sayın Barbaros As?
Ediyoruz.
Sayın Gökhan Çetin.
Ediyoruz.
O zaman buyurun imzalarımızı atalım.
Son dakika golü.
C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui.
Son dakika golü oldu.
Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard. Elle descendait dans le midi,
Forma yapacak mı? <laughs> Yapacak tabii.
au bord des chemins, sur l'autoroute des vacances. C'était sans doute un jour de chance. Ils avaient le ciel à portée de main, un cadeau de la Providence. Alors pourquoi penser au lendemain?
Evet, tüm kalbimle hayırlısı olması dileğiyle diyorum. Atılan bu imzalarla nikah akdiniz gerçekleşti, aile birliğiniz kuruldu. Buyurun kalkalım. Öncelikle kurulan bu güzel yuvanın her ikiniz ve aileleriniz adına hayırlısı olması dileğiyle birbirinize olan sevginizin, saygınızın ve hoşgörünüzün iyi günlerinizde olduğu gibi önemli olan o zor günlerde de aynı şekilde devam etmesi temennisiyle Türk Medeni Kanunu ilgili maddeleri ve Maltepe Belediye Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Zengin'in şahsıma verdiği yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyor. Sonsuza dek mutluluklar diliyorum. Hayırlı olsun.
Karşı hareket yok mu sabahleyin?
Ne yaptın şimdi sen? Kıvırdın, kıvırdın, kızın sepetinde bıraktın onu. At aşağıya. Sanki şey açıyor. Muhteşemsin ya vallahi. Sayın Başkanımızın tüm çiftlerimiz için hazırlatmış olduğu bir kitapçığımız var. Biliyorsun abine de vermiş. Okudunuz mu kitabı? Gerçekten. Yalan söylüyorsun. <laughs> İnşallah okumanız dileğiyle diyorum.
Evet. Tabii Aysun ona güzel bir kahve yapar şöyle. Geçerler koltuğun başına. Değil mi? Kesinlikle. Sen kitabı okursun, o da dinler. <laughs> Aile cüzdanınızı da her ikinize birlikte teslim etmek istiyorum. Beraber adım attığınız bu hayat yolunda dilediğiniz her şeyin gönlünüzce olması temennisi ve dileğiyle diyorum. Allah ömür boyu mutlu etsin. Bir yastıkta kocayın. Hepinize hayırlı günler.